Bu sürece kilolu başladığımızda bir hamile bir bayan olarak işte belki yirmi kilo fazlanız var, belki otuz kilo fazlanız var. Bazen karşımıza çıkan annelerimizde kırk elli kilo fazlaları olanlar bile olabiliyor. Eğer ki siz bir beslenme uzmanı, bir diyetisyen tarafından takipteyseniz bu süreci çok az kilo alarak da atlatabilirsiniz. Bu süreçte bir miktar kilo kaybedip sonra tekrar alıp aynı kiloda başlayıp aynı kiloda bitirebilirsiniz. Ama bu sürecin mutlaka bir beslenme uzmanı, bir diyetisyen tarafından takip edilmesi gerekiyor. Hamileliğe fazla kiloyla başlayan annelerde kalori yönetimi bizim için çok daha önemli. Ama diyet yapmak, rejim yapmak, bu süreçte özellikle de moda diyetlerden faydalanmak çok çok riskli. Biz beslenme uzmanları size hamilelik beslenme programları veriyoruz ve o sürecin içerisinde siz o kaloriye sadık kalarak, bebeğinizi besleyerek belki üçüncü dördüncü aya kadar kilo kaybediyor olabiliyorsunuz. Bu bebeğiniz açısından da sizin açınızdan da bir risk oluşturmuyor ama sonraki aylarda kilo kaybetmenizi istemiyoruz. Mevcuttaki kiloyu korumak ya da en az alabileceğimiz kiloyu almak gibi bir hedefimiz oluyor. Lütfen özellikle moda diyetlerden, moda önerilerden hamilelik sürecinde uzak durunuz diyoruz.